Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Tarek gitti.
Reyna. Reyna.
Sıkıntılı adamlar ya.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Ben çok başka.
Çok iyi.
Ben çok başka.
Düşman görüldü.
Of. Of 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 of.
Cypher var sağında kanka.
Of. Help me. Help me.
Aha. Kendimi kapattım.
Klon öldü.
Uzaklaşma çok.
Gözcü yerleştiriliyor.
Gördüm. <laughs>
<laughs> Adam var bir de pompalıyla vurdu biliyor musun? Yani şuradan. Orada.
Ha, biliyorum biliyorum. İki saattir onu kesiyorum zaten.
Senin yanına geleyim derken uzaktan mermiler sekti.
Bir düşman kaldı.
Spike kuruldu.
Ondan bahsediyorum. Manyak herif ya. Pompalı.
Ağzıma doldurdu ya.
Hepsini aldı. Hepsini aldı. Beş kişi.
Tertemiz.
Helal.
Çok iyi.
Bir tane, üç tane bronz bir, bir tane demir iki var.
Evet, gümüş hepsini kapsıyor işte. <laughs> Rank sistemini hala çözemedim ya.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü. Gözcü yerleştiriliyor.
Korktum ya.
Klon öldü.
Çekil önümden.
Düşman görüldü.
Ben yok almayacağım.
Abicim sen niye benimle geliyorsun? Bir de baksana.
Düş
Düşman silindi. Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Al işte seni küçük sıçan.
Bunu bekliyordum ben biliyor musun? Bu manyağı bekliyordum. Aynen onun tepesine koy.
Tarek gitti.
Burak base tarafına dikkat et ha.
Bakıyorum.
Abi yüz dört vurdum ben ona ya. Pazarda biri var, yüz dört vurdum.
H S vurdum ona.
Tek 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 tek.
Vandal'la nasıl tutuyor ya? Abi zıplaya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Kanka bir pazar var. Tamam mı?
Aynen a-
Acıdı mı?
Çok güzel. Bir tane uzakta aynen orada var.
şöyle aynen.
Solunda. Biliyorum canım, sağ ol.
Dikkatli ol.
<clears throat> Short'ta biri var. At gibi koşuyor Burak. yetmiş sekiz vurdum herife. Kaybettik ya.
Yerde kal.
Gir gir Zozo gir. E, çok bekledin abicim ya. Gir gir Burak gir çabuk. Pazara dikkat et, pazara dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
<clears throat>
Ay.
Son otuz saniye.
Gir içeri, gir içeri, hiç buralarda durma.
Spike kuruldu.
Backstep yersin burada. Taret gitti, taret zamanlı mıydı?
Zamanlı zamanlı.
Ha.
Şey.
Kanka burada durma, aşağı in. Yat tarafının arkasına geç. Oradan kes. Gir, aynen öyle, aynen öyle.
En güzel özelliği şey ya.
Sağ tarafa sen, sağ tarafa sen bak, sol tarafa o baksın.
Dikkat dikkat kapanış.
Öyle adam bunu düşünmüyor.
<laughs> Bak. Cypher burada. A'da. Geliyor. Shift'le de geliyor. Short.
Ya bunu bunu bana yaptıracak en sonunda ya. Yapmak istemiyorum ama. Dur bakalım yapacağım ama.
Ne yapacağız? Girmemiz lazım bir yere. Benim canım yok ama ya.
Ben A'dayım.
A'da mısın?
A, A bomboş.
Canım yok ya.
Son otuz saniye.
Düşman görüldü.
Spike'ı aldım.
Geldim B'ye.
Hmm, on dokuz saniye kaldı. Ölmemiz lazım. on üç saniye, on iki saniye, on.
Son on saniye.
Bas bas.
Çok bekledim ya.
Nerede?
Sağında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulti de var.
Ses yapma.
Uf, çok vurdu, çok vurdu.
Gözcü yerleştiriliyor.
Adam.
Ananı avradını.
Uf, ne vurdum be.
Klon öldü.
Ay ay ay.
Sana mı ay bana mı ay? Ben <laughs> kırk dört. Oğlum sen ne kadar çok can kaybediyorsun ya.
Bir düşman kaldı.
iki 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 H P. Ben gözükmüyorum.
Gir içeri, bombayı kurman lazım. Abi girsene, bombayı kursana. Ses yapma.
Hayatta kalıyor.
Güzel güzel.
Tamam.
Hiç ses yapma Murat.
Taret gitti.
Alma alma, bana bırak. Senin ultinden daha önemli benim ultim ya.
Düşmanı gördüm. Bay bay.
Spike kimdeydi ya?
Arkalanıyorsunuz.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz dört vurmuşum herife ya.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda. Sağ ol biraz. Spike bende.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Sağına dikkat et.
Son otuz saniye.
Cypher'a çok vurdum ha. Cypher'a yüz dört vurdum.
Yani gerildim amına koyayım ya.
Gerilme gerilme git. Git git.
Ölürsen ölürsün aga, git.
Son on saniye.
Spike yerinde.
Yanında. Ne oldu lan? Ne oldu lan? doksan beş ping.
Bir düşman kaldı.
Hat-trick.
Gösterme gösterme. Hiç gösterme. Mecbur gelecek. Ölsen de öl.
Tek tabanca.
Aa.
Süperdi be.
Çift yük kalmadı.
Orada. Jett burada.
Reyna dikkat et.
Geri sayım başladı.
Çok güzel, çok güzel. Girin abi, girin. Girin.
İyi savaştı.
Oğlum. Böyle bir gerizekalı yok ya.
Ah. Görüşürüz.
Bak. Yani.
Av başladı.
Düşman yerde.
Evet orada. Burak aşağı in. Bak Reyna, Reyna'yı biliyoruz, Raze'i bilmiyoruz.
Bir düşman kaldı. Üç.
Güzel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok güzel.
Çanta yolda.
Çok güzel hacı. Reis şu arabayı gönderdi. Arabayı ateş ediyor, arabayı tutturamadı da. Arabanın.
Düşman görüldü.
Arka arka arkayı kimse tutmuyor.
Düşmanı gör. Aa! Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Ya.
Biri bana davet atıyor. Ha pardon ya. Ben özür dilerim. Burak gel aşağı benimle abi. Benimle gel abi. Niye duruyorsun orada? Riske atma. Gir bir tanesine.
Ah! Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Cypher silindi. Direnmeyi bırak.
Çok güzel.
Geçeceksin hacı. Öyle bir dünya yok.
Ya çok ölmüş ya. beş. on birde beş.
Abi yani niye koşuyorsun? Niye koşuyorsun? Niye? Shift var abi. Shift ya. Solda ses var bak mesela. Çok güzel bakıyoruz şu an Burak, biliyor musun? Pazara gösterme yeter. Cypher hep A tutuyor. Genelde short'tan dönmeye çalışıyor. Düşündüm. B temiz mi?
Bilemedim.
Kanka girmemiz lazım Burak.
İnanılmaz ya. Şansı var.
Biri gitti.
Gel, biliyorlar artık beni.
Girdiniz ya B'ye.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Çok kötü oldu ya. Uzun da uzun da aynen. Gir gir.
Son otuz saniye.
Spike düştü ya. So, karşından git Zozo. Soldan soldan. Sol sol. Arkanda.
Arkamda benim.
Zozo arkanda bir tane var.
Aha amına koyayım. İki kişi.
Ayakta kalan son oyuncu. Son on saniye.
Abi ne kadar kötüler ya.
Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Üzgünüm minik fare.
Kaç.
Klon öldü.
Mahvetti bizi ya.
Pazarı değil de karşı tarafı bombalayabiliyor musun?
Solunda. Solunda.
Arka bende, arka bende.
Sol sol sol.
Ya oğlum onu niye patlattın ya?
Adamsın.
Spike bende. Düşmanı gördüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mal rakip de mal.
Ay amına kodum.
Şey geliyor. Viper.
Gördüm. Az
Adam var mı?
var oğlum.
Var var. Dikkat et. Cypher sola kaçtı.
Senin için.
Burada çocuk öldü. Büyük ihtimal Reyna.
Solda ses var. Aa senin ben ultine sıçayım ya.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ay elimine sokayım ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çekilin yolumdan. Başladı.
Abi yani
Ultiyi açmış gelmiş bir daha.
hava çok sıcak çünkü ya.
Bilirim kendimi. Allah bakmam.
Var mı ses?
A'dalar. Aa. A'dalar, gelin A'ya.
Eğil.
Spike da burada, gel abi. Artık gelin yani.
Bir düşman kaldı.
Mermim kalmadı. Seviliyor.
Hmm.
Geldim Murat.
Tertemiz.
Helal.
İyileştiriyorum. Ah sevdiceklerim.
Var mı ses?
Bura temiz.
B'deler. Dön Burak. Murat diyor. Ha, Murat diye bu kim bu? Oo, hepsi midim şeyde kendi B girişlerinde duruyorlar. Hadi bak.
Abi görmedim ya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bay bay. Bay bay.
A'da var, ses var. A'da ses var. Ulti aldı. Ya abi bir kişi de mi bakmıyor şorta ya? Kanka camı kırdılar mı bilmiyorum. Bir bak istersen cama. Şarjör. Kırmamış. A gelin abi. A gelin abi. Lütfen artık A gelin.
Spike yerleştirildi.
Solunda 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 bırak. Altında.
Bir düşman kaldı.
Lan bizim adammış, aklım gitti.
Buraya mı?
Geliyor.
Heaven'da, balkonda. Çok güzel.
Abi yani bomba kurulmuş shiftle geliyor gerizekalı ya. Kapıyı da kapatacağım.
Tamam.
Tamam. A'da ses var. Geliyorlar. Cypher burada.
Beni gördü.
A gelir misiniz lütfen?
Ben buradayım.
La havle ve la, la havle ve la. Aşağı in abi, aşağı in. Üç kişi de yukarıda olmasın.
Bir düşman kaldı.
Solda muhtemelen.
Helal.
Şu Reyna'ya bakar mısın abi? Reyna oynuyorsun sen ya.
Ses yok. Burak şeye baksana short tarafına camdan.
Bakıyorum.
Pazarda ses vardı abi meydanda.
Abi şey düştü.
O Spike düştü.
Spike'ı düşürdü.
Hızlı dön Burak.
Ne olmuş ya?
Adam yazı yazıyormuş o sırada.
Spike yerleştirildi.
Nasıl?
Dünyama hoş geldiniz.
Ah oldu. Ben bizden birini bir canlandırayım da siz bir görün.
Kanka
Kim bu?
ben varım bak aşağı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neredesin sen?
Ama yok yok canlandır adamı ya ben alttayım.
Görevin daha bitmedi.
Kanka sen soluna dikkat et.
Vay be, çok acayip.
Adamda da A W P varmış ya.
Ya benle niye geliyorsun benimle? Çok güzel.
Atladı ya. Deneme.
Yük kalmadı.
En azından onlar da öldü, silah falan gitti yani.
Geldiler. Short bak evet. Bunlar burada yok, gittiler mi? Ölmeyin abi.
Acıdı mı?
Nerede var Burak?
Bir tane mid aldım.
Kendi base'inde.
Son otuz saniye.
Yerde kal.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Galiba B tarafında ya da mid tarafında.
Son on saniye.
Mid'de kimse yok. Mid temiz. Abi info verebilir misiniz? Nerede Şerif?
A balkonda balkonda A koş. Çok güzel.
Bot dönüyor.
O kadar etki ediyor.
Adam beni vurdu ya.
Yüksek yüksek büyük ihtimal yüksek derecede bilmem ne derini diyor ya.
Ses var.
Av başladı.
Gel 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 gel. A'dalar.
Lan ölmüş lan o.
Burak.
Ay altı can. altı can.
Benim sağ tarafım çok riskli.
Tamam sen oraya bak. Hiç riske girmeyin, gerek yok. Bekleyin, gelecekler.
Son otuz saniye. Son on saniye.
Abi burada atamayız.
Bizde.
Spike yerleştirildi.
Ciddi misin sen ya?
Cana kaç saniye var?
Ne? Can dolma dolmama. Anlamadım.
Aynen.
Ha, altı saniye var.
Senin için.
Bak. Gir abi. Git çöz, git çöz.
Bir düşman kaldı.
Benim kopya etsen.
Çok güzel be, bu kadar. Elinize sağlık.
M V P kim oldu acaba? Ben mi oldum sen mi oldun?
Sen oldun.
Sen olmuşsundur çünkü sen ölmedin, ben öldüm.
Savunucular kazandı.
Murat. Murat M V P.
Bir bakın.
Burak ikinci, ben üçüncüyüm.